Selam arkadaşlar. Nereye geldik anne?
Evet, bugün bir macera, macera odası. Küçük bir oyun parkındayız. Şimdi girişimizi gerçekleştirdik. Şimdi Hiloş maymuş gibi, Tarzan gibi asıldı ve dönüşe hazır mısınız?
Evet.
Evet, şu anda maymuş gibi ağaçlarda dönüyorlar. Dönemediler. Evet. Evet, burada top havuzlarımız varmış. Renkli toplar. Gösterelim nasıl bir renkli toplar var Hiloş. Hangi renkler var?
Pembe, sarı, beyaz,
Turuncu. Çizgili. Burada ne yapıyor çocuklar? Daha küçük çocuklara göre değil mi burası? Evet. Hadi diğer taraflara da bakalım şimdi. Neler var? Burası da diğer bir havuz topumuz.
Şimdi atlayacağım arkadaşlar.
Evet, dikkatlice atla. Evet. Kaydıraklara da çıkabilirsin kızım. Rengarenk toplar var. Evet, şimdi merdivenlerden tırmanıyorlar. Ve sarı kaydırağa doğru gidiyorlar. Evet, sarı kaydıraktan kaydı. Evet, burası da piyano halısı değil mi? Bastıkça müzik çalıyor. Evet, dokuza kadar sayılar var. Evet, burası da duvar piyano. Hadi çalın bakayım. Kaç tane varmış? Hangi renkler var?
Yeşil, kırmızı, yeşil, kırmızı.
Evet. Yeşil, kırmızı renkler mevcut. Evet, burada da buradaki çocukları istedikleri yere kadar ulaştırmamız gerekiyor, değil mi?
Evet.
Evden çıkmışlar, çıkmışlar. Şöyle. Bu da arkadaşı, komşu evi.
Evet.
Onları okula ulaştırman gerekiyor Hiloş'u. Bak burada otobüs durak varmış.
Aa, arkadaşım unuttu. Arkadaşım geldi.
Evet.
Seni de
Evet, evet, okula geldi.
Bu başka okula, bu, bu, buraya, burası. Şimdi otobüse bindi. Gidiyor, gidiyor.
Evet. Hangi hayvandan geçiyorsun? Evet. Balina, köpek balık ve hangi hayvan en sonuncu olarak? Yengeç. Burası da oyun odası. Burası da market gibi. Evet, marketimize giriş yaptık. Neler varmış markette? Bu arada şeker, daireler ve burada küçük topu
Dondurma.
bu, bu şekilde döndüre döndüre tam ortaya mı getirmek gerekiyor?
Şöyle şöyle yapayım.
Evet arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi bir küçük top var. Bunu döndüre döndüre tam ortaya getirmemiz gerekiyor. Burası da küçük trambolin. Evet Hiloş, bu ne köprüsü?
Kaydırak köprüsü.
Kaydırak köprüsü. Daha küçük çocuklar için burası kaydırak köprüsü. Alttan da geçebilirsin. Burada da
Burada da
sincap yuvası. Sincap gibi yuvarlanabilirsiniz. Evet, kocaman sincap şu anda yuvarlanıyor. Evet, burası rengarenk. Çocukların rahat eğlenebileceği bir yer. Dışarısı çok karanlık. Akşam oldu. Ve biz hala buradayız. Mavi merdivenlerden yukarı doğru çıkıyoruz. Evet, Hiloş yukarı çıktı. Şimdi kaydıraktan inecek. Boru kaydıraktan. Evet, gördüğünüz gibi babalar bile kaydıraktan kayıyorlar. <laughs> Evet, burası tamirhane. Ustalar şu anda hazırlık yapıyorlar. Ustam, ne yapıyorsunuz? Neler var bakalım, gösterin bize de.
Sonra
Tornavida, bu testere, anahtar, değil mi? Çekiç, çekiç, şu da anahtar. Yine testere. Evet, şimdi şu topu keseceğiz. Bakalım. Ustam, elinizdekini bıraksanız da öyle kesseniz. Evet, ustalar iş başında. Evet, duvara da çivi çakıyorlar. Ustam, sizin şapkanız biraz yamuk olmuş ama. <laughs> Evet.
Ölçü almam lazım. Ölçü nerede? Ölçü yok.
Şu da farklı bir testere.
Anne.
Ölçü burada ustam.
Kalemim nerede? Kalem o. Anne. Anne. Anne.
Evet, şimdi de yemek hazırlama vakti. Burada neler var neler. Ocak varmış. Bulaşık makinesi varmış. Bu da neymiş acaba? Buzdolabı. Evet, kapısını koparmışlar buzdolabını.
Anneciğim oraya girmeyeceğiz.
Evet, bana mısır haşlar mısınız?
Arkadaşlar var.
Evet. Canım çay çekti. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çayınız çok güzelmiş. Elinize sağlık.
Getirdim.
Evet, siz mısır mı pişirdiniz? Teşekkür ederim. Bu içeceğimiz nedir acaba? Çay. Pipetli çay. Evet, bu da usta galiba. Yeni işçi mi aldınız?
Evet.